Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok sevilen bir serimiz olan en zorlu rampa ile karşınızda beyler, nasıl umarım keyifler her zamankinin bin kaçtındır. Dostlarım bugünkü olayımızı çok seviyorum. Bu videoyu gerçekten çok seviyorum çünkü arabalar bayağı zorlanıyor. Neyse olayı bir ben ufaktan özet geçmek gerekirse burada gördüğünüz arabaları sırasıyla önce 1 ton, sonra 1,5 ton, sonra 2 ton olmak üzere şu bayırdan çıkartacaklar. Çıkabilecek en zor şartlarda çıkacaklar ve bu bayır gerçekten dik bir bayır. Neyse buradan çıkartmaya çalışacaklar. Bakalım kaç tane araba 1 ton veya 1,5 ton veya 2 tonda zorlanacak. Dostlar burada çok sevdiğim bir araba var tekrardan. Son zamanlarda çok gösteriyorum çünkü çok sevildi aga. Çok sevildi düşündüğüm bir araba. Hilux'la yapacağız. İlk olarak sonra Audi, sonra BMW, sonra Chery, sonra neydi lan bu araba? DS mi? DS'le bakalım ne olacak diyorum. Hızlı bir şekilde başlıyorum. O zaman ilk olarak neyle başlıyoruz? En sevdiğim araba, hayalimin araba. Hayalimdeki arabayla başlamak. Ulan şuradaki şey keşke olmasa 10 numara olmuştu neyse. Şimdi 2x4 ile başlatacağım açıkçası. Sonra pardon, 4x2 ile başlatacağım. Çok zorlanırsa L'yi alsak mı almasak mı, almayalım. Evet, 1 tonla başladık aga. 1 ton. Ya Hilux'un sen çok rahat çıkartacağın adım kadar eminim de. Evet biraz sanki abi niye böyle zorladın lan? Oha. Sen ciddi olamazsın. Abi 1 tonsun sen sadece. Sen nasıl? Ana Hilux'a bak. Hilux sınıfta kaldı lan. Hayret. Ya tamam çıktı ama ne şartlarda çıktı gördünüz değil mi? Şunu öyle bir ayakta yapayım da bir kendine gelsin ya. Bir FPS drop yedim. İşan düzelir. Hadi bakayım. Abim çıktın eyvallah ama çok zorlandın. 1 tonu geçti. Bakalım ne yapacak? Diğer araba 1 tonda. Sırasıyla yapacağım arabaları bu arada. Önce 1 tonda bunu geçti diye öne alacağım. Sonra geçemeyen arabaları arkaya alacağım. Yani hepsini önce 1 ton yapacağım. Eskiden ben bir araba alıyordum. 1, 1,5, 2, 2 diye gidiyordum ama artık öyle yapmayacağım. Sırasıyla hepsini deneyeceğim yani. 1 tonda başarılı oldu. Güzel araba, severiz. Gel bakayım şöyle. Heh, Allah, dur az kaldı vuruyorduk. <laughs> Gel geri. Dur bakayım. Al yere. Çok fazla kayıyorsun. Sana acil 3 vakte kadar bir kaymama ilacı veriyorum. <laughs> Şimdi 1 tonu geçenler. Şimdi bölümü geçenler şöyle alayım. Geçemeyenler zaten buraya almayız çünkü gerek yok. <laughs> Yani şurada Allah arabayı vurduk lan. Allah. Abi videoda kaza yaptık ya. <laughs> Ufak bir araba çizdik. Olur öyle şeyler. Dert değil dert ederiz. Hadi bakayım. Evet Audi A3. Biz bunu tam bir yıl önce A3'ün HP ile yapmışız. Bakalım sedan ne yapacak ama bu biraz güçlü bir Audi A3 galiba ya. Bu ne lan böyle sese bak. Ne bağırıyorsun lan? Ozancımın arabası. Hadi bakayım. Gel dayı oğlu şuradan. Ver gazı.
Sen ne diyorsun ya? Bir şey diyeceğim beyler. Bu haksızlık ya. Harbi haksızlık var bu işte. <laughs> Abi Hilux buradan çıkamadı. Sen ne kadar rahat çıktın öyle ya. Vay arkadaş. Biraz fazla rahat çıktın ya. Dayı olmuyor böyle ha. Vallahi yakışmıyor sana. Zorlanman lazım senin. Biraz fazla rahat çıktı ya. Neyse. İkinci turda göreceğiz. İkinci turda bakacağız. Bakacağız. İyi geçti. Allah ne oluyor? Discord'dan biri gidip geldi. Şunu indirelim bakayım. Dön aga. Gel böyle. Ha. Araba egzoz patlatıyor. <laughs> Evet, BMW neydi bu? M2 G20 mi? Öyle bir şeydi ya. Unuttum valla. Yalan söylemeyeyim. Abi iyi, güzel bir araba. <laughs> Camlar falan gitmiş, biraz bozulmuş. Mod gidici. Gitmeden dedim ki o zaman son bir videoda kullanayım. Zaten gidicisin. Yürü bak aslanım. İki tane SC'si var arabada. İki kere korumayı almış. Lan bugünkü bütün arabalar bir ton çıkaracak galiba abi. Bu çok rahat çıktı ya. Ben kabul etmiyorum ya. Bu daha rahat çıktı. Abi Hilux niye zorlandı? Ben onu anlamadım yani. <laughs> Yalnız bunda da 4x2 4x4 de seçeneğim var diyecektim. Bir bug'a girmiş oyun galiba ya. <laughs> Abi çok rahat çıktı ya. Vallahi bir ton hepsi çıkartıyor ama bir ton çıkarttılar ya. Bir ton artık arabalar için pek zor gibi gelmiyor. Yani herkes çıkartacak gibi hissettiriyor şu anda bana. Olmadı. Vallahi olmadı. Bu ne abi? Hiç beklediğim gibi gitmiyor yani. BMW sen kendine gel aslanım. Niye böyle şey yapıyorsun? Çok rahat çıktı. Bunun önüne ne oldu? Önüne kim vurdu? Gel kardeşim şöyle. Ah. Ya mutlu araba ya. <laughs> Gel lan geri. Lan gelsene lan geri. Abi arabada R yok. Ana araba bozuldu lan şaka maka. Lan ne? Aa şaftı kırıldı bak bak. Anam benim facecam'in arkasında kaldı. Gördün mü şaftı? Bak şaft kırıldı. Kendimi şöyle mi alsam bu sefer? Yok burada yerini beğendim ben artık buradayım ya. Biraz değişik olsun dedik. Değişiklik olsun iyidir. Değil mi? Ha şöyle kalalım orada. Arabanın şaftı kırıldı. Neyse yapacak bir şey yok. Son değişiriz. Chery Tiggo. Bence kalır aga. Bunlar şehir sıvı aga. <laughs> Geçen gün bir tane offroad videosu çekmiştim hatırlarsınız bundan 3-4 gün önce. Abi ne linç yedim ben orada ya. Lan esprisine diyorum. Bir dakika. Bulla haydi. Sen niye çalışmıyorsun lan? Bir dakika geliyorum chat. Bunun şeyi bozulmuş. Allah. Normalde bu tarz arabaları koymuyorum ben ama şu anda bildiğiniz arkadaki şeyi çalışmıyor. Var ya şu bağlama aparatı. Manuel olarak bağlayacağım. İnşallah sorun çıkartmaz diyelim, bakalım ne olacak. İnşallah sorun çıkartmadan çözeriz. Şöyle şunu şuradan alacağız. Bunu buraya oturtacağız. Arabanın arkasına bağlan. Yürü bakayım aslanım. Ve ilk araba kaldı aga. Siftah. Niye gitmiyorsun lan? Lan gitsene.
Abi ciddi olamazsın. Onun freni mi basıldı lan? Bir dakika. Senin frenin mi basıldı oğlum? Lan senin frenin mi vardı? Harbi frenin var ya bunun. Yo, geri geri gidebiliyor. Abi araba niye ileri gitmiyor? Daha niye gitmiyorsun? Abi bağlantısı koptu. <laughs> Dur şimdi. Bakayım. Hayret bir şey. Çıkartamıyor lan resmen. Dur bak şunu bir kapat, sport al. Yürü bakayım. Ana çıkartamadı. Nasıl çıkartamazsın ya? Hadi be Tiko. Abi ciddi olamazsın ya. Yok çıkarttı. Bir hızlanması gerekiyordu. Abi araba çok garip gidiyor şu anda. Saçma bir şekilde bak. Hadi aslanım. Bari bir ton da olsa yap ya. Yapma canım benim. Yapma. Bak sağ sol yaparak da olsa kabulümdür hadi. Senin şu anda garip bir şeyin var. Şu anda Discord'da bir şeyler dönüyor. <laughs> Hadi bakayım. Çıktı ama ne şartlarda çıktı. Yanlar aga. <laughs> Çıktı mı? Çıktı ya. Neyse çıktı olarak kabul edeceğim ben bunu abi. Yani sonuçta çıkarttı yukarı. Öyle de böyle. Geri kaymadı ama ileri de çok zor gitti. Bir tona geçti ama bu 1,5 tonu geçmez aga. Her türlü kalır baba. Neyse yapacak bir şey yok. Kabulümüzdür. Haydi bak ilk elin günahı olmaz. <laughs> Yürü bakayım aslanım. Şuradan çek el freni. Yok abi araba öldü ya. Perti çıktı. Şimdi ne olacak biliyor musun? Şimdi buradan buraya geçeceğiz. Heh, yürü bakma aslanım. DS kaçtı bu? 3 müydü neydi bu? Plakaya bak. Fero'ya yapıştırmışız plakaya. <laughs> Gel dayı oğlu. Yavaş gel. Yavaş gel. Yavaş gel. 3, 2, 1. Vur gazı. Hadi bakayım aslanım. Yaparsın. Çıktı abi. Vites bile değiştiriyor. Biraz fazla patlatıyor ama ya. Bu da şeyde kalır ya. Tahminimce bu da kalacak gibi ya. Ver yanı. Kaldı kaldı. Büyük ihtimal kalır. 1,5 ton da bu da kalır. Bir ton hepsi çıkarttı. Neyse ona da şükür. Ona da şükür. Bir ton bir tondur, yapacak bir şey yok. Hepsi geçti. Lan nasıl geçti lan hepsi? Ama 1,5 tonda kalacak çok araba var. Mesela Hilux beni çok şaşırttı. 4x4 alsam çıkar da 4x4 almak istemiyorum. Eşit olsun diye. Yanına bakayım.
Ver gaz ver. Allah, direğe vurmuşlar. Direğe yamulttular. Uçamadım anne. Kaldın orada işte. Evet kardeşim, şimdi şöyle geç bakayım. Hilux. Seni bir yenileyim ben. Yürü bakayım. Şöyle bir motorun ısınsın senin. Dur. Arkaya da demiri koydum. En sevdiğim kasa. Ya şundan bir tane bundan olacak benden. Mis aga. Başka bir şey. Bundan alacağım, bir de karavan alacağım. En büyük hayalim bak şu model. Bu kasa Hilux. Gel bakayım. Yapıştır dayı oğlu. Alır mı? Hadi lan. Kaldı ya. Gidiyor mu? Git. Kaldı resmen ya. Abi araba kaldı. Hilux 1,5 tonda kaldı. Yapma be. Yapma be dayı oğlu. Bak 4x4 alsak. Ama yok. Hepsi eşit olsun. 4x2 tamam, hepsi eşit olsun. Kaldı ya. Lan bundan bir hafta olmadı. Bir hafta önce bile bir tane video kullandım. Ulan dedim Hilux hiçbir yerde kalmaz. Abi ben o zaman daha ağır bir şey çekmiştim sırtımda. Aa yok, o zaman sırtımdaydı. Şimdi kasası hafif ya. Kasası hafif olduğu için yük arkadan çekince patiye kalıyor. Araba çıkmadı. Üzdü. Hilux harbi üzdü var ya. <laughs> Beklentimi çok altında oldu ya. Ben dedim ki Hilux geçer hepsini dedim ama aa, yalan oldu. Yalan oldu. Hilux'cum sana neler oldu. Allah, arabayı vurduk. Gel geri gel. Gel geri al ileri. Gel şöyle. Kal burada tamam. Kal burada. Pati atmayı iyi yapıyor ama. Ah. <laughs> Ya lan dur bir dur. Neyse. Şuraya yanaşacaktım. Abi gidemiyorum, araba vitesi bozuk galiba. Şanzıman bozuldu aga. Harbi şanzıman bozuldu. Kaydır bak şöyle. Heh. Gel böyle. Heh. Burada kal. Kamyon gibi ses çıkartıyor bir de ya. Geç. Audi yapacağım mı lan? Dur. Seni de yenileyim kanka. Yapar. Bu biraz fazla değişik bir Audi. Bu zibidi paket Audi'lerden. <laughs> Güçlü paket yani, harbiden güçlü. Yürü bakayım dayı oğlum. Geçti geçti. Zorlandı ama. 1,5 tonda bayağı zorlandı. Aga bu 2 tonda kalır. <laughs> 2 tonda harbiden kalır bu araba. Geçmez. Yalan oldu. Yalan oldu. Yavaş. Allah. Lan yanlar mıyız şurada? Çek el freni dayı oğlu. <laughs> Olmadı be. Dedim yanlayarak atar belki arkayı da. Yok atmadı. İyi gene geçtim geçti. Geçsin aga.
3 tonda bakacağız. 3 tonda neler olacak? Sen şurada kal bakayım. Pat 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 pat. Ne güzel egzoz patlatıyor. BMW. Ne yapacaksın lan? Geçebileceğim mi acaba? Çok merak ediyorum harbiden. Gel geri. Bağlandı mı? Bağlandı. Hadi bakayım. Bu arkadan iter olduğu için bir tık... Abi sen ne diyorsun? Çıktı ya. Ya BMW bak 1,5 tonda ben dedim patiye kalır falan dedim de. Kalmadı. ESC 2 tane ESC'si var. Tamam mı? Patiyi engelliyor aga. Diyor ki çıkabileceği maksimum güçte yavaş yavaş çıksın hesabı. <laughs> İyisin iyisin. Allah iyisin ha. Beklemedim arabalardan beklemedim performanslar. Ben dedim ki Hilux geçer dedim, geçmedi. BMW kalır dedim, kalmadı. Audi nasıl geçti ya? Audi'nin kalması lazım aslında orada. Niye ön çeker, arkada yük. Arkaya doğru çekmesi lazım ama yok aga. Adam yapmışlar yani. Audi farkı. Chery'nin geçme ihtimali yok ya. Vallahi Chery'nin geçme ihtimali yok ama işte ne yapacağız? Ne yapacak? Dur şimdi. Chery şimdi şu sıralama bozuldu ya. Şöyle hızlıca Chery'e geleyim ben geri. Gel bakayım aslanım. Yanlar mı? Yanlamadı. Gel bakayım şöyle. Heh. Hoppa. Yürü bakayım. Aa bu sefer hızlı gitti. Vallahi gitti gitti. Hadi aslanım yaparsın. Sen ciddi olamazsın ya. 1 tonda kaldın, 1,5 tonda çıkacaksın mı? Harbi mi ya? Abi oyun bana dalga geçiyor ya. Çıktı lan. Nasıl çıktın ya? Abi ben şok. Senin kalman lazım dayı oğlu ya. Cidden kalman lazım ama. <laughs> Vay arkadaş. Hilux utan lan. Utan. Vallahi utan. Ben şok. Çok fena şoklardayım. Abi. Olmaması lazım. Olmaması gereken şeyler oluyor. Tigo'ya bak sen. Aslanım benim be. Tigo'ya bak. Aslan parçası. <laughs> Gel bakayım DS. Sen kalama ya. Bir araba kalsın bari bir buçukta. Ayıp oluyor ya. Dur lan yenilemedik arabayı. Gel bakayım. Dur şu. Bağlan. Hadi bakalım. Yapıştır daha yol. Kaldı kaldı. Çok patiye kalıyor bu araba, geçmez. Hadi lan kal bari. Kal kal kal. Lan kalsana. <laughs> Kalmayacak ya. Niyet etmişler hepsi geçmeye ya. Abi 1,5 ton sakin ol ya. Ne yapıyorsun sen ya? Dursana. Hadi. Geçti ya. Pati ata ata geçti resmen ya. Tam zibidi bunlar tam.
Vay arkadaş ya. Abi beklediğim performanslar değil bunlar. Vallahi beklediğim performanslar değil. Abim ne diyeyim, bir şey diyemedim şimdi. Geçen geçiyor. Hilux'ta iş yokmuş demek. Neyse yapacak bir şey yok. Geçtim geç 4 araba. Hilux nasıl kaldı abi? Bak Hilux'tan soğudum ya. Abi video yüzünden Hilux'tan soğudum. Almayacağım lan Hilux. Gerçek hayatta sanki etkilendim. Böyle bir şey olamaz ya. Gel bakayım. Şimdi 2 ton. Artı 2 ton da kal kardeşim ya, değil mi yani? Yok bu geri geçer ya. Audi fark. Bu 4x4 galiba zaten. Fabrika çıkışı 4x olabilir diyeceğim. Aga bunu da şey gitmiş. Bir dakika. Ulan bunda H açılıyor. Bunda niye açılmıyor? Oyun bozuldu aga. Bazen oluyor öyle şeyler. Bu dolardan biri. Gel geri. Neyse manuel bağlarız. Öyle bağlanması bize böyle bağlarız. Yapıştı dayı oğlu. Zorlandı bu sefer. Audi gidiyor aga. 2 ton, 2,5 ton, 3 ton fark etmeksizin gidiyor abi araba. Gitti mi gidiyor yani, yapacak bir şey yok aga, gitti. Vallahi çıkarttı. 2 tonu çıkarttı adam ya. Abi nasıl çıkarttın ya? <laughs> Ya Hilux'u 4x4'te kullansam çıkar da Hilux'u eşit olsun diye. Merkez 2 çeker, o da 2 çeker kalsın diye. Vallahi geçti. Ne yapacağız? Finalde ikisi 2 tonlu 3 1,5 tonu arkaya arkaya bağlayıp öyle mi götürsek ya? Ver dayı oğlu. Bu büyük ihtimal bu araba quadro. Yürü bakayım 2 tona. Ver dayı oğlu. Gel bakayım. Sen kalacaksın gibi ya. Hızlandı ya. Hızlanması belki kalır da. Aa bu da geçti. Bugün olay garip ya. Vallahi çok garip. <laughs> Abi normalde geçemiyordu bunlar ya. Ben anlamadım bak. Bir önceki videoya gidin. Tamam mı? Çok güçlü arabalar vardı. 2 tonu çıkartamadılar. Bugünküler zibidi olmuş aga. Herkes gidiyor. Bugünkü arabalar mı iyi diyeceğim. Yo hep yani ne bileyim. Neyse Tigo kalır da bari. Hilux. Kardeşim Hilux niye kaldı abi? Bari Hilux kalmasaydı ya. Geçti abi, yapacak bir şey yok. Ben de elimden gelen işkenceyi yapıyorum. Araba kalmıyor. Değil mi lan? İçine bak, araba içine kadar güzel. Neyse gel bakayım. Tigo kalsana lan sevabına. Hadi aslanım sen kalırsın.
Sana olan güvencim sıfır. Tamam mı? Kal. Ya bak şöyle bağlan bakayım. Kaldı kaldı. Buradan kalkamadı daha. Kaldı kaldı. Hadi. Kal. Oh be. Kal lan. Çıkma lan. Aha kaldı ya. Abi ya nasıl kalırsın ya? <laughs> Ya burada da kalmazsın ya. Sen o kadar... Aa tekeri kilitledi valla. Ah vurduk lan. Eyvah gitti. Valla paramparça ettik be. Neyse yapacak bir şey yok. Kaldı. Geç bakayım Hilux sen de şuraya. Dayıoğlu sen geçeceksin mi lan? Sen de kal lan. Hadi iki tane finalist kaldırırım. Ama üçüncüyü kaldıramam. Gel bakayım. Bağlan. Yapıştı dayıoğlu. Kaldı kaldı. Bu da ön çeker ya bak arkaya bir bastı yükü. Ön taraf boşta. Kaldı. Kal lan. Hadi be, burada kalmazsın be. <laughs> Kaldı lan. Oh be, en azından iki araba kaldı. Valla şaşkın Fero şaşkın. İyi iyi kalsın biri ya. İyisin iyisin. Neyse olduğu kadar. Oh kal. Evet dostlar. Eyvah adamın üstüne bindik lan. Dur şuraya gel. Oha yavaş sakin sakin. Evet dostlar finalistlerimi gösteriyorum. Audi ile BMW helal olsun kardeşlerim. Güzel arabaydı. Hilux. Çok şaşırdım. Harbi şaşırdım ya. Nasıl kalırsın ya? Seni o kadar övdüm ben ya. Vallahi çok övdüm bir de ya. <laughs> Neyse dostlar bugünkü videomuz bu kadar. Umarım video beğenmişsiniz. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesi istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bugün bu kadar. Haydi bakayım görüşürüz. Bay bay.